Merhaba arkadaşlar. CapCut programında arka fon nasıl değiştiriliyor onu göreceğiz şimdi. CapCut programını telefonumuza yükledikten sonra New Project diyoruz. Burada galeride olan videolarımız ekrana geliyor. Şuradan bir video seçiyoruz. Seçtikten sonra Add yapıyoruz. Şimdi videonun üzerinde şuraya bir tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra alttaki simgeler değişiyor. Burada Remove Background yazan yere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arka plan siyah oldu. Siyah olduktan sonra geri geliyorsunuz. Geri geldik. Şurada alttaki simgeler gene değişti. Canvas, Canvas yazıyor. O Canvas'a tıklıyoruz. Canvas'a tıkladıktan sonra bir fırça işareti var. Background diye. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra resimler gelecek. İsterseniz buradaki resimleri kullanabiliyorsunuz. İsterseniz galerinizdeki fotoğrafları ekleyebiliyorsunuz. Şimdi buradaki fotoğraflardan bir tanesini seçiyorum. Seçtim. Evet, gördüğünüz gibi çocuğun arka fonunu oluşturmuş olduk. Altta OK var. Hemen OK'liyorsunuz. Evet, sonra yukarıda ok işaretiyle telefonunuza kaydedebiliyorsunuz. Confirm yazan yere tıklayıp işlemini yapıyor ve telefonunuzun galeri kısmına kaydediyor.